Hayat Ağacı Derneği arşiv kayıtlarında bulunan binlerce kişiden hangi kişilerin muhtaç, hangilerinin de muhtaç olmadığı biliniyor. Gıda Bankası'ndan yardım alan ihtiyaç sahiplerinin durumlarını periyodik olarak güncelleyen Hayat Ağacı Derneği bu haliyle güven kazanıp tercih sebebi oluyor. Ramazan ayı süresince iftar sofrası Buruciye Medresesi yanında oruçlu kimselere iftar yemeği ikram etti. Sivas Belediyesi ve Hayat Ağacı Derneği'nin işbirliğiyle faaliyet gösteren iftar sofrasında her gün binlerce kişi oruçlarını açtı. Diğer on bir ayda olduğu gibi özellikle Ramazan ayında iftar sofrası vesilesiyle bir oruçluya iftar yemeği ikram etmek isteyen gönlü zengin milletimiz merkezi yerlerde bulunan bağış standlarına bağış yaparak yemeğin hazırlanmasına katkı sağladı. İftar sofrasının masraflarını kimi zaman bazı hayır sahipleri, kimi zaman da sivil toplum örgütleri karşıladı.
Ramazan'ın son günü iftar sofrasının masrafını Sivasspor Kulübü karşıladı. Belediye Başkanı Doğan Ürgüp, Sivasspor Kulübü Başkanı Mecnun Otyakmaz, Teknik Direktör Roberto Carlos ve futbolcular Arife günü iftar sofrasındaydı. Sivassporlu futbolcuları iftar sofrasında gören gençler oruçlarını açtıktan sonra onlarla fotoğraf çektirmek için gayret ettiler. Gençlerin yakın ilgisine futbolcular da aynı şekilde karşılık verdi.
Başkanım almıyor abi. Almıyor.
Thank you.